Herkese selam arkadaşlar. Yine bir Assetto Corsa videosuyla daha beraberiz. Karşımızda gördüğünüz gibi Honda Civic var arkadaşlar. Honda Civic sağdan direksiyon eski kasa arkadaşlar. Bunu normal bir mod sitesinden indirdim bu aracı. Sesi mesi de gayet hoşuma gitti. Yani oturaklı bir araç. Bu arada araca kendim ufak tefek bir şeyler yaptım. Gördüğünüz gibi önleri bastım, arkayı iyicene kaldırdım. Hani genelde de böyle İstanbul sokaklarında falan görürüz ya Türkiye'de falan böyle, hani onlar bilirsiniz hep kafayı yer aşağı, Tofaş gibi. Arka yukarıda, kafa aşağıda. Ben de bu tarz seviyorum. Yani gerçekte de bu tarz seviyorum. Her zaman ön biraz aşağıda olacak. Ben bayağı bastım. Arkayı kaldırdım. Jantları falan orijinal arkadaşlar. Bu arada ufaktan bir kamber verdim aracın ön lastiklerine. Değişiklik olsun diye. Normalde arkaya verirler ama ben bir tık önden verdim ama çok da tatlı duruyor. Aracın sesi mesi gayet iyi. Frenleri falan çalışıyor. Fena değil yani arkadaşlar. Bir tanıtayım size istedim. Transfagarasan'dayız ama bu sefer yukarıdan aşağı iniyoruz. Aşağıdan yukarı değil. Ufaktan bir gazlayacağız. Hem arabayı test edeceğiz ne var ne yok, hem de göreceğiz. Kornamız da var bu arada. Hemen aracın içini de size göstereyim. Gördüğünüz gibi normal yarış aracı, Momo direksiyonumuz falan var. Bu arada şeyimizi de ayarlayalım. Direksiyonumuzu da ayarlayalım. Tabii Honda dedim mi şöyle basık olacak. Ben gerçi genelde de hep basık kullanıyorum. Gerçek hayatta da öyle kullanıyorum aracımı. Ondan şöyle gazlamamıza başlayabiliriz. Ses bu arkadaşlar, nasıl? Sarıyor yani, güzel. Sesimizi açalım. Gördüğünüz gibi bak araç savrulma falan yapmıyor. Bakın şimdi. Bu arada araç şu an kaçtı? 240 241'i görüyor arkadaşlar. Dip gaz denedim. 241 görüyor. Gayet iyi bir araç yani. Fena değil. Şöyle söyleyeyim. Bazı modçular için diyorum, bazı modçulardan daha iyi bir araç bence. Bizim Türkiye'deki modçulardan daha kaliteli yapmışlar bunu yani. Yabancılara ait bu da. Nasıl viteyi açıyor hemen. Bak şimdi. Çatırdaması da. El frenimiz de çalışıyor bu arada gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi el frenimiz de çalışıyor. İçeriye girelim şöyle. Arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Bakın 1000 abonede çekiliş yapıyorum. Kulaklık çekilişi. Size çıkabilir yani. Adil bir çekiliş yapacağım. Kime çıkarsa. O yüzden kanalı arkadaşlarınıza paylaşın. Arkadaşlarınızla abone olsun. Onlara çıkar. Kulaklık ihtiyacı olan arkadaşlarınıza bilgi verin. Belki ona çıkar. Bu arada bu videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum ama belki de bu videoyu attığımda muhtemelen bizim favori roleplay sunucusu açılmış olacaktır. Ben sunucunun başvuru linkini, roleplay başvuru linkini bırakacağım açıklamaya. Discord linkini de bırakacağım. Oradan siteden başvuru yapıp Discord'dan destek kanalına geçerseniz oradan yardımcı olurlar. Size zaten çok zor bir sorular yok. Roleplay yapan arkadaşlar zaten kolaylıkla alınmış olur. İlk defa yapacak olanlar için de çok zor sorular yok yani. Biz de orada olacağız zaten. Oradan polis alımlarına, hastane çalışanı alımlarına, ne bileyim bir sürü, yani roleplay'de şu anda benim de bilmediğim bir sürü gruplar olacak. Bir tek çete olmayacak. Çete yapmayacağız. Ama onun yanı sırasında da farklı güzel şeyler var yani gençler. Bir freni çekelim değil mi orada yani? Bir T'ye nasıl girdi bak bak. Araba güzel ya, kaliteli, beğendim. Aynaları falan baksanıza gayet iyi yani. Çalışıyor, daha ne yapsın ki? Sürttük altına. Yapıştır. Serhat sen bunu severdin ha. Çok hızlı vurduk. Aracın önlerinde kamber var ya, unuttuk bak onu, o yüzden bastık. Serhat sen bu aracı severdin ha. Sesi mesi fena değil yani. Tabii bir VTI sesi değil. Emirhan Kurular'ın yaptığı gibi değil ama orijinal mod olmasına rağmen, yani yabancıların yapmış olduğu hiç edit olarak oynanmamış fazla. Ona rağmen güzel bir mod yani. Çünkü ben çok araştırdım. Yani Honda modlarında ya sesini güzel yapamamışlar ya editini yapamamışlar. Bunu güzel yapmışlar yani.
Bu arada sürpriz bir araç modu geliyor. GTA 5'e de gelecek ama önce Assetto'ya uyarlayacağız tabi. GTA 5'e de belki sonradan uyarlayabiliriz. Hepinizin bildiği, gördüğü derken yani neyse, spoiler vermeyeceğim. Sadece sürpriz bir araç olduğunu bilin. Yeter. Ne güzel yol tutuyorsun sen ya. Çok iyisin. Biliyorsunuz koronadan dolayı işimize gücümüze de gidemiyoruz artık. Evdeyiz. O yüzden biz de evdeki vaktimizi böyle eğlenceli bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Siz de dikkat edin. Mümkün olduğunca fazla sokağa çıkmayın. Şu illet gidene kadar, lanet olsun buna. İllet gidene kadar. Şu illet gidene kadar biraz sabretmemiz gerekecek artık ya. İşimizden gücümüzden oluyoruz vallahi. Bu arada Transfagarasan yukarıdan aşağı inmek de çok zevklidir ha gençler. Lastik hava basınçlarını 28 yaptım bu arada. Oynayabiliyorsunuz onlarla. Ama araba güzel oldu ya. Baksanıza beyler. Arka yukarıda, ön aşağıda efsane olmadı mı? Bence süper oldu. Sesi de gayet iyi yani. Nasıl viteye giriyor ya? Nasıl giriyor ya? Nasıl? Şu an size dejavu yaşatıyorum ama yapacak bir şey yok. Basık arabanın kullanması, basık araba kullanmak işte böyle biraz dikkat gerektiriyor. Dikkat etmedik, orada çıktık dışarı. Tam da orayı söylüyordum. Orası çok tehlikeli bir viraj. Özellikle Transfagarasan'da aşağıdan yukarı geldiğinizde felaket tehlikeli bir yer. Bazen çünkü onun gerisi düz bir yol. Orada kaptırıyorsunuz, tam orada bir keskinleşince ilk zamanlar biz oradan çok uçuyorduk yani. Tam orayı söylüyordum. Araba oraya girdi. Sesine de iyi ya. Şöyle baksana da şunun sesine. Patlatıyor ha. Çok hızlı gittim. Biraz hızını ölçeyim diyorum o yüzden.
Bir de şimdi aracın önlerde kamber var ya biraz. O yüzden yalpalanıyor. Nasıl VTI'ye giriyor be. Ama bizim bir VTI gibi değil yani. Bu da iyi giriyor da VTI gibi girmiyor yani. Emirhan, bu videoyu izliyorsan Emirhan, bak bakalım sesi nasıl sence? Araç nasıl? Emirhan Koru herkes biliyorsunuz arkadaşlar. Assetto Corsa'da şu an hemen hemen dışarıda gördüğünüz modların hemen hemen sahibi. Benim kanaldaki modların sahibi. Çoğu modların. Zaten diğer çektiğim modlarda Emirhan'ın ekip arkadaşlarının kendilerine yaptıkları. Hepsi Emirhan'dan geçiyor yani. Modların. Öf. Burada yavaşlayalım da. Bu arada bizimle birlikte Assetto Corsa oynamak istiyorsanız gençler sosyal medya hesaplarından ulaşın bana. Gireceğimiz zaman ben story atacağım. Story tarih belirlerim, saat belirlerim. BC bırakırım. Gelirsiniz birlikte oynarız. Videoda da görünürsünüz. Sıkıntı yok yani. Biz hep birlikte oynamaktan yanayız. Başkaları gibi sadece biz, sadece biz demiyoruz. Sohbet, oyun dönemli değil. Gelin sohbet muhabbet edelim. Aklınızda sorular varsa sorun. Bu arada Assetto Corsa'da istediğiniz bir mod varsa söyleyin. Bir arkadaşımız Era modu istemişti. Şimdi Era'ya bakıyoruz. Era gelecek zamanında gelecek yani. Şimdi çok kolay değil. Fazla yoksa Assetto Corsa'da Era. O yere geldik bak, biraz önce kaza yaptığım yere geleceğiz herhalde. Ve yol tutuşu iyi aracın. Ben şimdi bastım bastım önlere kamber verdim ya, ona rağmen güzel yani yol tutuşu arabanın.
Kesiciye giriyor ufaktan bak. Evet, oraya geldik yine. Lan yine aynı yerde girmeyeyim ya. Yavaş gideceğim burada bu sefer. Burası gençler. Tam buradan böyle uçup gidiyorsunuz. İleride köprü var. Da daha çok ileride o. Geldik ya. Ay! <laughs> Şu bayrağı geçelim de duralım, yoksa bu arabayla güzel zevkli oluyor bu yol yani. Şuraya geçelim. Şöyle duralım bence. Evet. Evet gençler, aracımız bu gördüğünüz gibi. Videonun sonuna geldik. Video beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. İlk yorumları, ilk beğenileri yapabilirsiniz. İlk size haber gelir. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.